Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere kimsenin bilmediği, kimsenin de videolarda paylaşmadığı bir tane içerik üreteceğim. Arkadaşlar biliyorsun ki P K X D'de pet çalma yöntemleri çok fazla var ve bunu videoları yayınlıyorsunuz. Ama bu video, bu yöntem asla bulunmadı ve ben bunu siz de böyle bir birisi yaparsa yapmadan önce hemen uyarmak istedim. Arkadaşlar hemen e, yönteme geçelim. İlk olarak birisi size pet takası atacak ve diyecek ki e, bir tane e, petini kötü bir e, atıyorum sevmediği bir isim koydum. İsmini değiştireceğim. Petinin adına yazıyor ki bir tane. Ben e, bir tane petimin ismini değiştireceğim gibi bir şey yazabiliyor. Örneğin benim Fluff'ım var ya, binek Fluff'ın aynısını alıyor ve diyor ki ben bunun adını değiştireceğim diyor. Tamam, siz de kabul ediyorsunuz. Daha sonra da e, kendi yaptığı böyle şey olan sahte peti veriyor ve bu sayede de o pet elinizden yok olmuş oluyor arkadaşlar. Sahte petler biliyorsunuz ki uzun süre sonra veya kısa bir süre sonra yok oluyorlar. Siz de bunu fark etmeyeceksiniz ama baktığınızda Fluff gözükmeyecek. Bunu yaşayan var mıdır bilmiyorum ama yorumlara yazsın. Ben e, yaşamadım. E, ama tanıdığım birinden yaşadım ama hiçbir şey olmadı yani. Düzgünce Fluff'ımı aldım. Ama bunu yaşayabilirsiniz. Bu yüzden kimse bilmeden önce bunu söylemek istedim. Arkadaşlar hmm, bir şey mi yapsam acaba? Neyse, konumuz bu kadardı. Ve arkadaşlar aynı kişili numaralar da var. Ve bu aynı kişilerin bir sırrı da var aslında. Şuraya bir geçelim. Mesela adınız atıyorum. Ee, bir şey olsun. Mesela kalp olsun. yedi dokuz dokuz olsun. yedi dokuz dokuz yok dokuz dokuz dokuz. Kalp dokuz dokuzsunuz ya. Ee, bir tane de çiçek dokuz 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 var. Siz de adınızı kalp yerine, yani kalpken çiçek koymak istiyorsunuz diyelim. Çiçek koyduktan koyduğunuzda e, numaranız değişiyor. Çünkü aynı numara ve aynı isime sahip olan bir kişi bulunamaz. Atıyorum iki tane benden var. Gidersin e, oradan iki tane çıkar. Ve hangisi seçinde, seçeceğinden zorlanırsa kıyafetlerini bilmesi gerek. Hele hele kıyafetleri aynıysa Yani şu şekilde sadece yüzü ve vücudundaki kıyafet aynıysa yandınız. Çünkü arasında seçim yapmak çok zor olacak. Şu kadar bir şey gözüküyor ya, bir dakika. Şöyle şu kadar. Hmm, tam şuradaki şey var ya, dans etme yerinin hizasında olan taraf gözüküyor sadece. Orası aynısı, ikisinin arasında seçim yapmanız gerekecek. Bu yüzden de P K X'de böyle bir şey yaşanmaması için hep böyle yapıyor. Çünkü bir sürü oyuncu olduğu için de bazı kişilerin numarasını veya numarası aynı olabiliyor. Ama isimleri ve numarası aynı olması imkansız. Ve arkadaşlar bir çekilişim var. Çekiliş petlerini hemen göstermek istiyorum. Ee, bir tane aksolot var. Hmm, bakalım. Ee, başka bakıyorum. Bakalım. Şu efsaneden bakalım. Z Panter. Neon Doğan var. Ve hmm, şuradaki gördüğünüz Lila Pet yani. Adını unuttum. Lila Pet'i var. Bunlar arkadaşlar çekiliş petleri. Tek yapmanız gereken yorumların isminizi ve numaranızı yazmanız gerekli ve beni takip etmeniz. Diyeceksiniz ki e, benim P K X D'nin numaram atıyorum Ela Elay no sekiz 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 atıyorum yani. Arkadaşlar öyle yani yazacaksınız. Daha sonra ben de sizi oradan bulacağım. Ve size bu çekiliş petlerini vereceğim. İstediğiniz bir tanesinin adını söyleyeceksiniz. Söyleyeceksiniz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bug değil, bug değil. Ünlem işareti bug değil. <laughs> Şimdi bir tane rastgele bir ev çıkartıyorum. Bunu çıkartacağım. Sevmiyorum çünkü. Aa, dondu. Dondu, gıcık oluyorum. Dondu, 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 dondu. Heh. Gıcık olmaz lan. Sinir oluyorum. Şurada. Şimdi arkadaşlar sizde bu var mı? Aslında ben onu söyleyecektim. Tabii o zamanlar video çekmiyordum. Durun. Nerede? Aslında bunu bug'lar videosunda göstermiştim ama bug değilmiş. Onu öğrendim. Bug değil arkadaş. Ünlem ünlem ünlem. Bug değil. Böyle bakıyorsun ya, sadece buraya bakıyorsun. İstemiyorum öyle. Telefona tıkla. Böyle yap. Bakın kendinizi görebiliyorsun. Ama eğer diyorum ben şey olacağım, orada yürümek istiyorum diyorsan benimle gel. Tıkla. Telefonu tıkladın ya. Bir, bir tane araca tıkla. Bunu örnek.
Ve burada hareket edebiliyorsunuz. Ve buradan da tekrar çıkabiliyorsunuz. Eee ben abla çıkamadım, oyundan çıkıp girmem lazım diyorsan bebek ol veya otur, o zaman çıkabiliyor. Oturunca belki çıkmıyor olabilir ama neyse. Ama bebek olunca çıkıyor. Nevra ben menüm. Ne diyor bu kız? Ben benim oldum bir şey bir şey diyor. Arkadaşlar bunun hepsi tamamlandı. Niye bize vermiyorsan? Yani neden? Biliyorum ya. Biliyorum ya. Hmm, nereye baksam? Çok çirkin ya. Şakalar. Belki siz seviyor olabilirsiniz ama. Arkadaşlar ben şu petim Sugar Rus Tavşanı var ya. Arkadaşlar ben bedava aldım. Arkadaşlar örneğin şu siz şu hesaptasınız. Oradan istediğiniz e, istiyorsanız atıyorum Galaxy Tavşan Aslan istiyorsunuz. E, oradan kendiniz yapacaksınız. Daha sonra kendi hesabınıza takas edeceksiniz. Bu kadar basit. Bence direkt dur bir dakika, güneşte bir şey var mı? Güneş çok önemli bir şey arkadaşlar. Bazen oradan e, tavşan çıkıyor, ne bileyim bir şey çıkıyor oradan. O yüzden bakmak istiyorum. Paramı kastım. Daha sonra birazcık da paramı azalttım. Didit didit. <laughs> Şey gibi duruyor böyle. Hani elim şey oldu ya. Bakar mısınız? Sanki bıçak tutuyormuş gibi elimde ya. Bu ne? Sopa tutuyorum, sizi döveceğim. <laughs> İyi ki plafa binmişim de onu almışım. Normalde şey alçakta tutuyordu. Bu ne? Da genellikle ayda oluyor ama neyse. Güneşte. Oho! İnanmıyorum. Ben deyince direkt ay İstemiyorum. İstemiyorum. Ben robotu önermek istemiyorum. İniş yapılıyor uçaktan. Whee! Döverim. Döverim. Şöyle a a a a a ne oluyor? <laughs> Çıkaracağım. Az önce bir şey oldu, videoda doldurdum. Doldurdum ama belli olmuyor. Dondurdum, belli olmuyor arkadaşlar. Allahu Ekber. Ne oluyor da? Gidemiyorum. Allahu Ekber. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ben niye uçtum? İşte yamuluyorum. Niye yamuluyorum ya? Balık tutacağım. Balık tutmuşum. İşte balık tutalım. Balık, balık. Balık. O sırada havucu tutarım. Tutamadım. Havuç tutacaktım ya. Üç, iki, bir. Go! Leave, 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 leave. Till the till the till the. Arkadaşlar bir tane P K X D hikayesi istiyor musunuz? Soruyorum. Veya biriyle P K X D oynama, oynam, oynayayım mı? Ya niye ikide bir nadir şu kara ağızlı bilmem ne çıkıyor? Bu daha güzel, bu daha büyük, bu daha şirin. Ya P K X'de niye bunu koydunuz? Yani bu ne? Boyu niye benden uzun? Üstüne çıkacağım. Ne diyor? Sansür aralıklı dolu bir şehirde hiç oynamam. P K X'de daha güzel. Cap canlı yani. Aa, ama orada da her şey paralı değil yani. Şu elmaslı şeyler orada bedava. Ama bazı çoğu şey de böyle gerçek. Yumurta, yumurta buldum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.